Evet, merhaba arkadaşlar. Şimdi dedik ki bir başka örnek verelim. Kümemiz şöyle olsun. İşte doğal sayılar kümesi ya da çok uzatmadan direkt reel sayılar verelim. F R'den R'ye örneğin işte fabrikamızda, makinamızda x kare artı 4 şeklinde bir fabrika olsun. Bunu grafik olarak gösteriniz dedi. Şimdi grafik gösterirken biraz anladıktan sonra zaten direkt grafiğe geçebilirsiniz ama hani ilk etapta bu grafiğin liste yöntemindeki ikililerin noktalamaları olarak görmüştük. Şimdi biz bunu liste yöntemi olarak yazsak f fonksiyonu tabii imkansız. Ne yapıyorsun? Tanım kümesindeki elemanları alıp x yerine yazıyorsun. Çıkan elemanlarla eşliyorsun. Eşleme yapıyorsun. İşte sonsuz yazdım. Sonsuz yazdım. Sonsuzun karesi sonsuz artı 4 sonsuzla eşleşti. Nokta nokta. Bir iki örnek verelim. Örneğin eksi 4 yazdım. Eksi 4'ün karesi 16 ne yaptı? 20 yaptı şeklinde virgül. Sonra ne yazdım? Sonra eksi 3.9999 yazdım. Çünkü atlayarak gitmez. Bunlar tam sayı değil. Reel sayı. Dikkat edeceksiniz. Yani bütün sayıları yazacaksınız. Bunu yazdım. Virgül. İşte karesini aldım. İşte 4 yazsak 20. Biraz daha ne yapacak? Küçük bir sayı çıkacak. Yani 19.9999 şeklinde bir sayı çıktı. Nokta nokta işte 0 yazdım. 4 çıktı vesaire nokta nokta sonsuza kadar gittik. Şimdi bunlar tabii tahtam küçük olduğu için biraz daha noktalamaları grafikte göstereceğiz. Peki grafik olarak tanım kümesi yine ne dedik? Yatay eksen aldık. Eksenimizi aldık. Şuradan da düşey eksenimizi aldık. Tam orijinden. Tabii bu artık nedir? Kartezyen koordinat sistemi oldu. Neden? Çünkü bütün reel sayılardan reel sayıları kullanıyoruz. O halde burası reel, burası da yine R. İşte birinci olan yatay eksen birinci bileşenimiz tanım kümesi olduğu için buna x'ler, buna da nelerdir diyorum? Y'ler, şu ikiler. Şu eksi 4. Mesela eksi 3.9 buradan seçilecek demektir. Çıkan sayılar da buradan. Şimdi noktalamaya başlayalım. Örneğin dedim ya bunun üzerindeki yazamadım yetmediği için buradan artık takip ederiz. Örneğin işte ne var? 0 varsa 0 yazıldı 4 çıktı. O zaman x 0 burası 0 yazdık. Y'si de 4. Yani şuradaki 4'ü noktaladık. Sonra ne yazmamız gerekiyor aslında? İşte 0 virgül bir sonraki sayı 0.001. Yani şuradaki sayıyı yazmamız lazım. 0.001 yazdığımız zaman ne çıkacaktır? Mantık düşünün. 0.001'in karesi artı 4'ten 4.0001 gibi veya 2 gibi bir sayı çıkacak. Bu y sayısı tabii.
O halde x yerine 0.1 yazdık. Gittik. Hemen şunun yanındaki 4.001'i noktaladık. Hemen yanındaki sayıyı noktaladık. Yani bunu ben kırmızılarla yapalım. Şöyle. Sonra nereye geçtik? 0.002'ye geçtik. Yerine yazdık. İşte 4.002 çıktı. Buradan geldik. Buradan bir sonraki sayıya geldik. Onu da noktaladık. Şimdi nokta bir tane daha oldu. Sonra bir sonrakini yazdık. Buradan gittik, yerine yazdık. Çıktı. Bir sonrakini noktaladık. Noktalar her yazdığımızda şu şekilde bir şekil verecektir karşımıza. Her bir nokta o kadar birbirine yani yapışık olduğu için oradan baktığınız zaman gördüğünüz gibi bir çizgi gibi görmeye başlarsınız. Yani şu parça böyle olur. Ondan sonra daha düzgün çizersek bunun noktasını, o zaman şu şekilde bir görüntü elde edersiniz. Buna yakından baktığınızda, şöyle bir mikroskopla baktığınızda aslında buranın şöyle bir çekelim. Orada şöyle bir görüntü var. Bazen biyoloji kitaplarında oluyor ya, yakınlaştığı zaman aslında orası bu şekilde noktaların yan yana dizilmiş halidir. Yani uzaktan baktığınız için onu çizgi gibi görürsünüz. Biz bunlara grafik diyoruz işte. Aslında yakından noktalamaların yan yana olduğu, düzgün bir şekilde bir güzergah izlediğini görebilirsiniz. Örneğin eksi 0.01 verdiğimde karesi olduğu için yine ne çıkacak? Şununla aynı çıkacak. Yani 0.1 ile aynı çıkacağı için o da şu taraftan başlıyor. Artık 4'ü şuraya yazayım. Şöyle başlıyor. Sonra böyle böyle bir buradan veriyoruz. Y'sini bulup noktalıyoruz. Yani baktığın zaman şu yerine yazdık. Çıkan sayıyı burada noktaladık. O zaman şunu mu görüyoruz? Şöyle şöyle bir noktalamayla karşılaşmış oluruz bu sefer. O zaman bunları birleştirdiğimizde, daha doğrusu çok sık yaptığımızda ne olacaktır? Şu şekilde bir görüntü elde edeceğiz. Yani bunlar yine aynı içinde her biri birer noktadır. Şimdi burada biraz çalışmak istiyoruz aslında. Yani bunu bu anlatmayla %100 oldu mu? Yani ben çok denediğim için tam manasıyla oturmuyor açıkçası. Mesela bunların üzerinde nokta olduğu zaman kitaplarda böyle noktayı biraz böyle kalınlaştırır. Aslında öyle bir şey yoktur. Yani anlaşılsın diye. Örneğin bu noktanın kesinlikle bir x'inin şuradaki yazan bir sayıdan böyle gittik aslında. Yani böyle de gelebiliyoruz, böyle de. Buraya gelmemiz buradaki noktanın x'inin görmemiz içindir. Mesela burası eksi 4 yazıyorsa o zaman x'i eksi 4 virgül y'sini bulmak için fonksiyonda yazıyorsun. Eksi 4'ün karesi 16, 20. O zaman nedir? İşte şu mesela örneğin sayı. Ne yapıyorsun? Oradan da y'nin dik olarak gidip oraya 20 yazıyorsun. Demek ki yanında yazan sayıda ne olacak? 20 yazacak. Gerçekten grafiği canlandırmak, anlatmak çok zor. Yani da grafiği tam manasıyla anlarsa bir öğrenci her şeyi, bütün matematikteki bütün hemen hemen fonksiyonla ilgili konuları halletmiş oluyor gerçekten.
Bunlarla ilgili mesela ters sorular sorduğumuzda örneğin şimdi bunun üzerindeki no. Şimdi fonksiyonun üstünde ifadesi veya fonksiyonun grafiğinin üzerinde veya üstünde kelimeleri, üzerinde kelimeleri demek, üstünde demek bunun üst tarafında demek değildir. Yani fonksiyonun üstünde deyince şöyle anlamayacaksınız. Fonksiyonun tam çizgisine basacaksınız. Üstünde veya üzerinde bu demektir. Fonksiyonun üzerinde. Bunu asla unutmayın. Yani ne altta ne üstte. Fonksiyon üzerindeki bütün noktalar mutlaka denklemi sağlar. Yani ne demek sağlar? Örneğin şuradan bir eksi 2 aldığımda bunun y'si kaçtır dediğimde ya da ikiliyi oluştururken eksi 2'nin yanına ne yazacağım dediğimde götürüp x yerine eksi 2 yazıyorsunuz. Eksi 2'nin karesi artı 4'ten ne geldi? 8 geldi. O zaman burada yazan sayı 8, yani eksi 2,8 fonksiyonun sağlayan değer. Hatta yazılımlar önemli, elemandır f şeklinde karşılaşırsınız. Buna göre işte şu noktaya baktığımızda bu noktanın x'i 0, y'si 4. Yani 0,4 aslında o nokta. Sağlıyor mu? 0 yazarsam 4. Bunları anladık. Mesela tersten bir soru soralım. Örneğin şöyle olsun. Mesela şurası işte ne olsun? 24 ise buradaki değer, şuradaki değer nedir diye sorduğumuzda dikkat edin. O zaman şu mudur? Y'si 24 olup x'i istiyor benden. Y bu. O zaman y yerine 24 yazıp denklemi kurup buradan x kare eşittir 20'den x eşittir karekök. Tabii karekök aldığından çıkacak? Bir artı kök 20 bir de eksi kök 20 çıkacak. O zaman şurada yazan sayı artı tarafta olduğu için kök 20 olacaktır. Hocam eksi kök 20 ne? Zaten bunu şunu dedik. Mesela dedik ki grafiklerde x eşittir 3 dediği zaman, yani birinci bileşen verdiği zaman 3'ü burayı algılamayacağız. Nereye algılayacağız? Dik doğrudur. O zaman y eşittir 4 dediğinde 4'ü burayı algılamayacağız. Komple algılayacağız. O zaman y eşittir 24 dediğinde bura değil şurasıdır. O zaman fonksiyonu ilgilendiren gördüğünüz gibi iki nokta vardır. O yüzden y'si 24 olan bir bu taraftaki parçadaki x, bir de bu taraftaki parçadaki x geliyor. İşte buradaki eksi kök 20 oluyor. Oradan çıkan değerler. Evet, grafik yorumlaması bu. O zaman fonksiyonun tanımıyla ilgili baktığımızda mesela tanım kümesi deyince biz ne anlıyorduk? İşte x değerleri açıkta eleman kalmayacak. Yani artık şunu düşünün. İnşallah bunu dilim döndüğü kadar söyleyeyim. Bunun R'den R'ye diye verdiğine göre bütün buradaki x'lerin hepsinden grafiğe doğru gittiğinde mutlaka toslaman gerekir. Yani tos yapman lazım. Tos. Mutlaka vurman lazım tanım varsa. Hem de bir kere toslaman lazım. Örneğin <clears throat> şöyle düşünün.
Grafik şöyle. Şöyle bir grafik vermiş diyelim ki. Salladık. Mesela x 3 dediğinde yani fonksiyonun içinde 3 var. 3 şöyleydi hatırlarsanız. Böyleydi. Grafiğe tos yapan iki yer var. Bir şurada bir değer var. Örneğin 6 olsun. Bir de burada bir grafiğe toslama var. Eksi 5 olsun. Bunun fonksiyon olmadığını anlarsınız. Niye? X eşittir 3'ten hem 6'ya toslama var hem de eksi 5'e var. Çatal olduğu için fonksiyon olmaz. O zaman şunu diyebilir miyiz? Grafik kesinlikle bir dönüş, şöyle bir dönüş yapmaması lazım. Ya da böyle bir dönüş yapmayacak. Böyle sürekli gitmesi lazım. Yani tanımlı olması için, fonksiyon olması için x'lerden attığınız çizgilerden bir kere toslama olması lazım. İki kere toslama oluyorsa grafik olmaz o. Yani toslamanın karşılığında iki tane y çıkıyor çünkü gördüğünüz gibi. O yüzden fonksiyon olmaz. Grafiğinde bu şekilde tanımlamada yeri var. Onları göstereceğiz. Biraz sonra anlatacağım inşallah. <clears throat> Evet, fonksiyonun grafikleri böyle oluşuyor. Bunu mükemmel hale getirmek lazım. Hiçbir zaman unutma. Bunu anladıysak bile tam böyle hani sorular içerisinde bunu sürekli kullana kullana oturduğunu göreceksiniz. Mesela bir başka daha yapayım iyice mantığı otursun. Sen ne olsun fonksiyonumuz? Basit sorulu tabii şeyler, yani örnekler. Örneğin yine R'den R'ye, <clears throat> R'den R'ye ne olsun bu sefer? Örneğin x küp olsun. Hani x küp fonksiyonun grafiği nasıldır diye sordu. Biz bunun artık Venn şemasını veya liste yöntemine geçiyoruz. Burada oluşturalım. Bura x, bura y, yani fx'in çıktığı yerler aslında görüntü kümesidir. Değer kümesidir burası. Görüntü olarak yazmamak lazım. Yani y, fx, f'lerin olduğu yerler. Y'nin tamamı. Bu tamamı y'dir. Burası da tamamı x. Y'lerin bazıları görüntüdür, bazıları da değerin içindedir. Şimdi bunu oluştururken yine ne yapıyorsun? Hani soruları biz çözerken genelde ya da kitaplarda hep böyle virgüllü sayılar, tam sayılarla verdiği için öğrenci bunun virgüllü olduğunu çok artık unutuyor. Yani sanki virgül sayı yokmuş gibi. Ya da grafiğin üzerinde bir takım sayılar varsa, örneğin tekrar çizelim. Önemli. Şöyle bir grafik vermiş. Buralara vermiş işte 3, buraya vermiş 7. Sanki başka sayı yokmuş zannediyor. Halbuki şuralar da vardır. Yani şuradaki sayılar da tanımlıdır. Çünkü baktığınız zaman 6.8 de vardır aslında. Yani bunlar da soru verir sana. Hatta kitaplarda görüyorsunuz F2 nedir diyor. Bazı öğrenciler diyor ki hocam 2 yazmıyor ki orada diyor. Ya abi bunların bazılarını yazmış. Yani bütün hepsi vardır. Çünkü R'den R'ye diyor. Bütün hepsini kullanıyor. Grafikte bir kopma, parçalanma olmadığı için her sayıda tanımlı olduğunu görüyorsunuz bunun.
O yüzden mesela 3 nokta işte 2 deyince 2 şu civarda bir yerde. 2 deyince grafiğe tosladık. Bakın değer aldığını görüyorsunuz orada. Anladık mı? Mesela burası şöyle bir kopukluk olsaydı fonksiyonda. Örneğin f2 nedir diye sorsa fonksiyon şuralarda bitmiş. Yani şöyle bakacaksınız. Mesela 2 bakıyorsun. Yukarı gittin toslama yok. Aşağı gittin toslama yok. O zaman fonksiyon sağlamıyor demektir. Yani tanım kümesinde 0 ile 3 aralığındaki sayılar fonksiyonda yok demek. O zaman tanım kümesinde zaten onu şöyle yazar. Ne der? İşte 0 ile 3 aralığındaki sayılar hariç bütün reel sayılar kullan demektir bunun anlamı. Bunlarla ilgili tabii bir tane daha yapacağız yani böyle. Çok işimiz var. İnşallah öğreneceğiz. Peki. Şimdi yine mantıken bir çizimine bakalım sağlayan değerlere. Baktığımız zaman işte bütün x'leri yazdık. Biraz da tam sayılar hani virgül sayıların olduğunu anlattıktan sonra tam sayıların örnek verme bir şey yok yani mahsur yok. Örneğin 0, x0, x0 burasıdır. X0 burası. Yani y ekseni aynı zamanda x eşittir 0 doğrusudur. Burası da unutma y eşittir yani x ekseni ama y eşittir 0 doğrusudur. Şimdi bir daha bir daha bir daha bir daha söylüyoruz ama hani iyice otursun. Unutuluyor çünkü sürekli. Mesela y eşittir 4 doğrusu deyince 4'ten geçen düz doğrudur. Y eşittir 4.1 doğrusu deyince 4.1'den geçen hemen yanındaki düz doğrudur. Mesela x eşittir 2 deyince 2'den geçen düz doğru. X eşittir 2.1 deyince yine yanındaki düz doğrudur. Yani böyle böyle oluşur. O halde x eşittir 0 deyince tam sıfırdan geçen düz doğru olduğundan otomatikman y'nin ekseni olmuş olur. Y eşittir 0 doğrularda aynı buna baktığınız zaman tam 0 buradan geçtiği için x ekseni olmuş olur. Bunlara dikkat. Yani x ekseni üzerinde birazcık da ezber kalıyor açıkçası yani işlem yapa yapa. X ekseni üzerindeki bütün noktaların y'leri sıfırdır. O zaman şunu düşünebilirsin. Fx'in sıfır olduğu yerler x ekseni üzeridir. Dikkat edin. Daha çok yapacağız zaten. Şimdi işte 0 verdik rastgele. 0 verirsek bir tanımsızlık yok fonksiyonda. 0,0 olur. O zaman 0,0'dan ne yapacak? Geçecek fonksiyon. Sonra işte 0.1 verdik. Hemen küpünü aldınız. Hemen yanındaki nokta olduğunu görürsünüz. Nokta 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 gelir. Mesela 1 verdiğinde 1 çıkar. O zaman bu şekilde. 2 verdiğinde işte 8 çıkar. Bu şekilde 1.1 verdiğinde o da 1 nokta küsür çıkar. Grafik şöyle bir şekil oluşturur. Şöyle bir şekil oluşturur. Niye böyle yamuk? Çünkü küp ne yapar? Şu sayıları verdiğinde küp birden yükselteceği için böyle uçurur hemen yukarıya. O yüzden grafiğimiz şu şekilde gelir. Şimdi gelin bu tarafa. Eksi 0 nokta küsür verdiğinde küp olduğu için eksi çıkar. Yani eksi 0.01 verdik. Küpü tekrar eksi 0.0001 şeklinde bir ifade verir.
O zaman grafik şuraya dönüşmeye başlar. Sonra işte eksi 1 verdiğinde eksi 1'de eksi 1 gelir. Bura gelir. İşte nokta nokta devam eder. Yani bunlar gittikçe bunlar da eksi olarak kalır. O yüzden grafikte yamulma olarak yani bunun gibi bir yamukluk olur ve şu şekilde bir görüntü elde edersiniz. Yani şu şekilde bir görüntü elde edersiniz. Böylelikle y eşittir x küpün grafiğini çizim. Ama tabii böyle çizim yapmayacağız. Bunlara alışmamız gerekiyor. Çoğu grafiği de belki ezberlememiz gerekiyor açıkçası. Soru çöze çöze. Yani bir x küpün grafiği deyince çat diye çizmeniz lazım. Mesela burada yine aynı benzer mantıkta biraz çalışalım. Dedik ya, bir kere daha tekrar diyorum, sıkılmayın. Örneğin 8 değeri, yani y'nin 8 olduğunda x kaçtır dediğimde 8 bir bu taraf. Bu tarafta grafik yok. O zaman bu tarafa gidiyorum. Zaten tosladım. Toslayınca nereye ineceğim? Aşağı. Benden burayı soruyor demektir x olarak. O zaman fx dediğimiz bu değer. Yani y. O zaman 8'e eşitliyorum. Dikkat edin. O zaman x küpten buradan x eşittir reel olarak ne çıktı? 2. Demek ki burada yazan sayı 2. Noktamızda 2,8. Hatta f2 eşittir 8 şeklindeki görünümlere alışmanız gerekiyor. Örnek şöyle bir şey yapalım. Örneğimizi bir tane de yapalım. İyice inşallah oturur. Yani ne kadar anlatsak anlatalım. Bu yani biraz sizin soru çözmenizle alakalı. Sorum şöyle olsun örneğin. X kare eksi 2x eksi 8 olsun. Ben bunun artık bazı arkadaşlarımız hemen parabol diye atlamıştır. Evet, paraboldür, doğru. Bunun grafiği yine normalde işte noktalardan oluşuyor. Şöyle bir eğridir. Şu şekilde bir düzgün eğridir. Bunun grafiği de budur. Yine noktalardan oluşuyor. Burada biraz çalışma yaparsak örneğin sorduğum yerlere bir bakalım. Örneğin 4, 4'ün yani y'si 4 olan deyince şunu asla unutmayın. Burada sadece bizim şu çizginin üzeri önemlidir. Bu çizgi 4 deyince burayla alakam yok. 4 deyince zaten şöyle alacağınız için bir buraya tosladık. Bir de bu taraftan buraya tosladık. O halde ne oldu? Ben y eşittir 4 olduğunda x'i bul diyor. O zaman ne yapıyorum? Burasını ve burasını bulacağım demektir. Yani grafik şöyle olmuş olsa, şöyle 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 olsa örnek işte dedi ki şurada 3 olsun. Y eşittir 3 olduğunda x'leri bul. O zaman 3'ten gittiğim zaman dikkat edin. Fonksiyonda x olarak 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane x bulmalıyım. Şimdi 6 tane x bulacaksam o zaman bu fonksiyonun yazılımında 6. dereceden bir şey olması lazım en kötü ihtimal. Ki 6 tane değer çıksın çünkü ben bunu neye eşitliyorum? 3'e. O zaman 6. dereceden bir denklem çıkıyor demektir. Bu anlama gelebilir. O zaman ne yaparız? 6 tane değer çat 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 bulabiliriz. Fakat bulmak kolay değil tabii. Çok özel bir denklem olması lazım. Bunları inşallah videoları izledikçe öğreneceğinizi düşünüyorum. Buna döndüğümüzde onlardan örneklerden bir tanesi.
Buralar nedir dediği zaman ben ne yapıyorum o zaman? Bunu 4'e eşitliyorum. Eksi 8, bunu bu tarafa atıyorum. X kare eksi 2x eksi 12. Sonra ne yapıyorum? 0. Demek ki bunun çarpanlarını ayırabiliyorsanız çarpanlarını ayırıyor. Çarpanlarını ayıramıyorsanız diskriminanttan köklerini bulmalısınız. Yani mutlaka burada x çıkar zaten. Burada 6'ya 2 olarak basitçe görülüyor. Şu. O zaman x bir 6 bir de eksi 2. Demek ki şurada yazan sayı 6, burada yazan sayı da nedir? Eksi 2'dir şeklinde. Bir başka olay örneğin şimdi grafik üzerinde noktalayalım. Bunları silek. Bunları da artık. Örneğin dedim ki çok önemli yerler. Yani bir grafiğin en önemli yerlerinden bahsedeceğiz şimdi. En çok karşılaştığımız. Örneğin şuralar. Dikkat edin grafiğin üzerinde. Grafiğin üzerinde buralardır. Bu da onların üzerinde bir tanedir. Mesela şurası çok önemlidir. Bunu parabol gözüyle anlatmıyorum, onu söyleyeyim. Bir fonksiyon mantığıyla anlatıyoruz. Bütün fonksiyonlarda kolaylaştıran yerler x eksenini kestiği noktalar. Unutma. Yani grafik, zaten grafik bu tarafa doğru okunur. Onu da söyleyeceğim daha sonra. Grafik okuma diye bir başlık atacağız. Bunları şimdiden baş tarafta tanımlama için anlatıyorum. Buralar nedir? Size demiştim ki burası x ekseni, y'nin 0 olduğu. Şurada da y sıfırdır, burada da y sıfırdır, burada da y sıfırdır. Dikkat edin. Ama bizi ilgilendiren kısım buralar olduğu için buralarda da y sıfırdır. O zaman fonksiyonu ben sıfıra eşitlersem y'nin sıfır olduğunu söylemeye çalışıyorum demektir. O zaman x kare eksi 2x eksi 8. Dikkat ederseniz sıfıra eşitlendiği anda bu ikinci dereceden bir denklem olmuş oluyor. Zaten denklemleri derece 2-3 olmaya başladığı zaman mutlaka sıfır olması lazım eşitliğin karşısı ki çarpanlara ayırma yöntemiyle o köklerini buluruz. Buradan şu sonuç çıkıyor. Bir fonksiyonun x eksenini kestiği yerler aslında onun denkleminin kökleridir. Aslında bütün fonksiyonlarda geçerli. Sadece bunda değil. Yani şöyle bir grafik verdiğin zaman onun denkleminin kökleri şuralar olur her zaman. Kolaylaştıracak işimizi. O zaman buradan ben bunun çarpanlarını ayırırsam 4'e 2, şu eksi yani x eşittir 4 ve x eşittir eksi 2 çıkar. Demek ki şuradan geçen eksi 2, buradan geçen de kaçtır? 4'tür şeklinde görürüz. Evet arkadaşlar, diğer videoda inşallah devam edelim. Kendinize iyi bakın.